Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Piggy oynuyoruz. Roblox kapansa da ben girdim VPN'e. Dur arkadaşlar, ben 5 dakika bekleyip geliyorum. Canlı yayın olarak isteyeceksiniz ama ben bunu video olarak yaptım. Hemen şöyle 5 dakika bekliyorum. Arkadaşlar şöyle yendim. Ya kazandık diyelim. Piggy bot var. Zaten hadi. Ben buradan niye ölmüş görünüyorum? Ben daha yeni oyuna katıldım. Alo. Abi. Abi. Şöyle ben bir modu seçip geliyorum. Arkadaşlar şöyle geldim. Şu ben üçüncü bölüm çok güzel. Ben üçüncü bölüm istiyorum. Açıkçası. Nasıl yapayım? Aha yok yani. Bot olsun. Bot ol. Bot. Avo. Ben oyuna hiç katılmamışım. Ama zaman da oyuna katılmak. Şu. Açık kayıtta evet tamam. Aa biz. Arkadaşlar şöyle geri geldim bakalım. Bak bir daha 5 dakika beklemem ona göre. Ben 3. istiyordum ama ikinci bölümü hiç bilmiyorum ya. Ama yine hileyle girdim bu arada arkadaşlar. Botu seçelim arkadaşlar. Ve şöyle arkadaşlar, Roblox'a şurası arkadaş olmak isteyen arkadaşlar nasıl sınırı? İsmim Mehmet, YouTube 7. Allah sevmeyeyim de inşallah şey olmam. Piggy olursam kaçın. Hile açık aga bende. Şimdi şöyle. Yok abi, teleport açmam ben. <laughs> Yokum. <laughs> Atladım çünkü. <laughs> Havadayım ben şu an. Sırayı açalım bir de. Tamam. Dikkat, istasyonda canavar. Herkes garaja geçsin. Şöyle arkadaşlar bir tanesi duvardan geçmiyor. Gösterebilirsem göstereceğim. Şöyle biraz dans edelim biraz. Arkadaşlar hilesiz de bu arada geçelim çünkü böyle. Neden olmuyor lan? Ben bunu da hatta video atmıştım da bir ara, ben hatırlıyorum. Ha. Şöyle böyle geçelim tamam. Aha, şöyle serüvenimi keseceğim. Selam abi. Lan bu adam nereye gitti?
Neden oğlum, benim oyunum çok kasıyor. Bu arada biz niye kapıdan kaç? Bu ayılar nerede? Şöyle. Duvarın içinden geçelim. Duvarın içinden geçelim amına koyayım. Ananız! Ne oldu arkadaşlar? Öldük. Bu hileli. Şimdi kaldı. Ölen. Abi bot geldi şimdi. Hileyi açmasam mıydı? Lanet olak biraz o zaman, ne bileyim. Şöyle duvarın içinden geçiyor. Uçmayla var ama çok güzel açıyorlar. Abi normal buraya çıktım. Ha şöyle gösteriyor. Şöyle abo ben daha buraya geçemiyorum. Şöyle ama güzel hile. Ama şey açılırsa falan böyle hileler kullanmayacağım. Sözüm söz olsun. Ben hile kullanmam normalde. Sadece video için biraz indirdim. Zaten Roblox'ta pek oynamadım. O sırada ben buraya ben kapan kurmuştum. Ne güzeldi o zaman. Arkadaşlar benim videoyu kapatıyorum çünkü ikide şey oluyor. Adı neydi? Adı neydi onun? Şey. İkidir bağlantı yani internet kesilip kesilip geliyor. Birazdan belki açarım. Şimdi bu videoyu göndereceğim. Bu video çünkü kötü oldu hem. Bu kadar yani. Roblox. Ama arkadaşlar Roblox'un açılacağı %100. Açılacak yani.